Diyabet hastalığı günümüzde öncelikli sağlık sorunları arasında yer alırken pek çok ölümcül hastalığın gelişiminde kilit bir faktör olarak öne çıkmaktadır.
Türkiye'de resmen e, diyabet pandemisi var diyebiliriz. Şu anda verilere göre on iki milyonla on altı milyon arasında ülkemizde diyabetli var ve Avrupa'daki diyabetli artış hızına göre Türkiye şu anda ortalama üç katı daha fazla hızla ilerliyor.
Günümüzde giderek artan diyabet hastalığının en yaygın türü tip iki diyabettir.
Diyabetin pek çok türü var ama en çok bilineni ve yaygın olanı tip iki diyabet. Bu halk arasında şeker hastalığı olarak biliniyor. Tip iki diyabetlerin pankreasları insülin üretiyor ancak yeterince görevini yapmıyor. Bir de çocukluk çağı diyabeti dediğimiz tip bir diyabet var. Tip bir diyabette pankreasımız hiç insülin üretmiyor. Yani biz bunu mutlak insülin eksikliği olarak da tanımlayabiliyoruz.
İnsan sağlığını önemli ölçüde etkileyen diyabetin yönetimi de sağlıklı bir yaşam sürdürmek ve komplikasyonları en aza indirmek için kritik öneme sahiptir.
Diyabeti iyi yönetmek istiyoruz çünkü yönetemezsek pek çok organa hasar verebilir. Komplikasyonlardan korunmak için iyi yönetmek istiyoruz. Bir de diyabet hayatımızın her alanını etkileyen kronik bir rahatsızlık. Diyabeti yönetirken mutlaka destek almak gerekiyor. Çünkü çok karmaşık, gün içerisinde pek çok rutinimizi değiştiren kronik bir rahatsızlık. Burada gerçekten bir ekip olarak yönetmek gerekiyor. Diyabet hem beslenme alışkanlıklarımızı, hem egzersizimizi, uyku durumunu, stresi, hem fiziksel sağlığımızı hem de mental sağlığımızı etkileyen kronik bir rahatsızlık. Ayrıca sadece diyabetlinin değil, onların yakınlarının ve ailesinin de bilinçli olması, onlara duygusal destek sağlaması ve eğitimli olması çok önemli.
Diyabet sadece yetişkinlerde değil, aynı zamanda çocuklarda da görülebilen bir hastalıktır.
Bir çocuk diyabetli olduğunda diyabet sadece çocuğun değil, ailenin de oluyor. Buralarda hem çocukların hem de on sekiz yaş altındaki ergenlerin destek alması çok daha önemli. Eğer diyabeti bir yol arkadaşı gibi görürsek hayatımızda, o zaman gerçekten uzun ve sağlıklı yaşam sürdürebiliriz ki hem dünyada hem de ülkemizde pek çok örneği var. Ama diyabetin gerektirdiği öz bakımı, rutinleri yapmazsak o zaman çok çabuk gerçekten olumsuz sonuçlarla karşılaşabiliriz.
K C R Interiors uzman bakışını sundu.